Ayna gibi bir örnek var aslında. Gündüz bölümünde izlediğimiz bence ligin en iyi futbol oynayan, Galatasaray'dan sonra en iyi futbol oynayan takımı Samsunspor. İki dönem transfer yasağı almasına rağmen, tahtası kapalı olmasına rağmen nasıl top oynadığını gördük. Yani bu iş transfer yapmakla, işte on üç transfer yapmakla, hoca değiştirmekle olmuyor.
Ya.
Kafaları değiştireceksin. Ruhu yok takımda. Trabzonspor ruhunu kaybetmiş. Başakşehir maçında Başakşehir'i yendi, evet. Tesadüfenmiş. Bunu hani yükseliş dönemi trendine girecek Trabzonspor falan dedim ama kendimi aldatmışım. Hani hayal satmışım, öyle söyleyeyim. Ya bu Trabzonspor ligin en kötü takımı. İlk yarıda Trabzonspor, az önce sen de söyledin.
Ya inanılır gibi değil ya.
Gol beklentisi sıfır ya.
Sıfır sıfır. E, şut yok ki.
Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Ya bu nasıl bir şey abi? yirmi sekizde.
Şut yok ki.
Bak yirmi sekizde on kişi kalmış. kırk beş artı beş dakikada uzatma elli dakika.
Tarihinde böyle bir devre var mıdır acaba?
Yok. Bakın bu, bu kötüye gidiyor. Bu Abdullah Avcı'nın başını yedi. Şenol Güneş'in de başını yer yeri gelirse Allah korusun, hani onu diyeyim. Tarihin en başarılı başkanlarından biri. Başkanın da başını yer. Ertuğrul Doğan'ın da. Ya böyle olmaz. Ertuğrul Doğan'ın röportajında okuyorum. bir lira borcumuz yok futbolculara diyor. Keşke borcu olsaydı Trabzonspor'un bu futbolculara. Bu futbolcular parayı hak etmiyor Uğurcan dışında ya. Yazıklar olsun. Yani şu forma ya P A F takımıyla çıksa, U on dokuz takımıyla çıksa Trabzonspor bundan daha e, tahrip gücü yüksek bir futbol oynar ya. Sahada bir, bir rakibi karşılar, bir şey yapar ya.
Ya zaten bıraksan forması oynar zaten.
Bir şey yapar.
Bir an düşünürsün ya bu Trabzonspor'la oynuyorum ben.
Ya nasıl bir şey abi? Ya göz tabii.
Bir hani hiç Göztepe bir an bile on kişiyken bir an bile öyle bir tedirginlik hissini yansıtmadı sahaya.
Yani tabii aynen. Sakın ha kimse de kalkıp da hakem üzerinden maç okumasın.
Ne yok?
Yetti artık, hakem üzerinden maç okunmaz. Trabzonspor ne yapıyor da hakem üzerinden maç okuyacağız Allah aşkına? Hakem, hakemlik hiçbir şey yok ya. Takım futbol oynamıyor. Okan Buruk güzel söylüyor. Galatasaray'ın da Trabzonspor'un da hakemler canını yakıyor. Ama Galatasaray hakemleri de yeniyor. Arada fark var. Sen hakemleri yenemiyorsun ki. Hakemleri yenecek bir kadro kuracaksın. Ya bu hani baştan beri söylüyoruz, bu Lundstram lider oyuncu mu arkadaş? Yenilen ilk gole bakın, seyrediyor, eskortluk yapıyor ya. Ya bunlar nasıl transferler arkadaş? Scout ekibi hala yerinde duruyor ya. Ya kim verecek bunun şeyini, faturasını kim ödeyecek? Başkan parayı ödüyor, faturayı ödüyor. Peki taraftar ne yapacak? Kan kusuyor, kızılcık şerbeti içiyor Trabzon taraftarı. Tribünler yarın öbür gün bomboş kalacak.
Peki şimdi önümüzdeki hafta Fenerbahçe maçı olduğunu da bir kenara not edelim yani bu arada.
Farkında değiller ya bu. Bu tabii. Edelim, o farklı. Orada bir refleks olabilir ama ya ondan sonrası ya da Fenerbahçe maçında bu takım ne yapar?
Benzer bir görüntü olursa.
Ne yapar? Ne yapabilir bu takım? Ya Trabzon'da büyük bir camianın önde gelenlerini toplayacak başkan, eski futbolcuları, eski başkanları, ileri gelenleri, her şeyi Ertuğrul Doğan'a bırakmışlar. Ertuğrul Doğan sponsor bulsun, Ertuğrul Doğan para ödesin, Ertuğrul Doğan transfer yapsın. Olmaz kardeşim. Bir adama bıraktınız Trabzonspor'u, herkes sırtını döndü. Ondan sonra Trabzonspor niye bu halde? Destek verin kardeşim. Yani bir akıl oluşturun. Ertuğrul Doğan para mı bulacak, sponsor mu bulacak, tesis mi yapacak, arazi mi alacak, futbolcu mu alacak? Ya bu kadar yalnız bir Trabzonspor olur mu ya? Ya kimse, Şenol Güneş de şimdi yazık değil mi Şenol Güneş'e ya?
Peki.
İlk yarı bitti, üç oyuncu değiştiriyor. Elinde olsa Uğurcan Çakır hariç bütün oyuncuları değiştirirdi.
Peki o zaman virgül koyalım zevk, e, sevgili Zeki Uzundurukan. Yazık değil mi Şenol Güneş'e dedi e, sevgili Zeki ama şimdi Şenol Hoca da geleli işte ikinci hafta e, bittikten sonra geldi. Bu kadar zaman değişti. Mevcut kadro bu evet ama oyun olarak hiç mi üstüne koymazdı bu Trabzonspor? Kadroyu tamam kötü buluyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Bu kadro mühendisliği e, mod, e, şey moda deyimle yanlış yapılmış. Bunda bir önceki teknik yönetimin dahli var. Ben hani başka dahli, dahli olanlar da vardır diye düşünüyorum da Şenol Hoca'nın da eksikleri var mı? Onun penceresinden de ya ama şöyle de olmalı diyebilir miyiz teknik adam olarak?
Tabii e, transferi konuştuk. Bütün sezon sonuna kadar transferi mi konuşacağız? Yani Trabzonspor mağlup olduğunda hep transfer hatası, transfer evet. Ama bir de senin dediğin gibi yani Şenol Hoca'nın da yaklaşık iki aydır eli değmedi takıma. Hiçbir gelişim yok. Şimdi Abdullah Avcı'yı eleştiriyorduk biz. Ne deniyordu? Klasik ya <clears throat> takım geriye oynuyor, yatay oynuyor, dike oynamıyor.
Sağ oynuyor, sola oynuyor, geri oynuyor.
Şimdi evet hücum edemiyor, hücum etme prensiplerinde hataları var ama savunmayı bir şekilde denge kuruyordu. Şimdi ne savunabiliyor ne hücum edebiliyor. Yani Trabzonspor Abdullah Avcı döneminden daha kötüye gitti işin tuhafı. Daha kötüye gitti. Yani Trabzonspor düşünebiliyor musun? Sahaya çıkıyor. Göztepe ile Trabzonspor oynuyor. Maçtan önce kaç mesela futbol sever? Ya Trabzonspor taraftarına esas sormak gerek. Ama tarafsız böyle ortadan konuşacak. Ya biz gideriz, yeneriz orada Göztepe'yi kaç tane taraftar der? Temenni evet diyebilir, temenni eder. Ama net bir şekilde yeneriz sözcüğünü yani onu söyletebilecek bir saha içinde bir oyun var mı yok. Evet oyuncu yetersizliği olabilir. Ama oyun yeterliliğiyle birazcık Şenol Güneş farkıyla şimdi onun için geldi Şenol Hoca. İşler kötü gitti ama iki aylık bir süreç geldi. Göztepe'ye bugün dört tane gol atsın işte tek kale oynasın falan ben o derdine değilim. Ama Göztepe hadi on bir on bir anlarım.
Ya uzatmalarla dair yetmiş dakika on bir on oynayıp
Mesela hocam yirmi dokuz ile kırk beş arasında değişikliklerden önceki bölümde hiç yok yine ya.
evet Be, artı beş uzatma, artı beş ilk devre, ben onu söylüyorum.
Tabii o da var. Doğru, yirmi dakika.
Evet ya ikinci yarıyla uzatmalarla yetmiş dakika. Bir bölüm ikinci yarı böyle yorulur gibi oldu Göztepe. O bölümde işte fena oynamadı ama genel yapı olarak on kişi bile daha iyi.
Değişiklikleri falan yaptı.
Ya rakip antrenör diyorsun Göztepe bir üç beş iki başladı. on kişi kaldı, üç dört iki oynadı Ender. Evet. Sonra topu bıraktı Göztepe'ye.
Çekinmedi yani.
Evet bir ara Göztepe'ye bırakır gibi oldu. üç beş bir oynadı. Ama hep böyle saha içinde böyle istekli, maçı kazanmak isteyen bir takım vardı. Ya bir takım mağlup olur bak. Trabzonspor mağlup olur. İlk defa mağlup olmuyor. Oyuncular bunu hak eder. Onu bile hak etmedi. Şenol Hoca'ya mesela e, eldeki kadroyu ne oynayabilir, ne oynayabilir, bir plan dahilinde nasıl bir organizasyon yaparım ben? Onunla ilgili hiçbir fikri yoktu maalesef Trabzonspor. En önemli ne biliyor musun? Abdullah Avcı'da oyun diyorduk yani kötü. Şimdi Şenol Hoca'nın da kötü. Bir de Abdullah Avcı'daki aynı alışkanlıklar Şenol Hoca'da var. Bench'e bakıyorsun üç tane stoper oturuyor. iki tane orta saha hibrit oyuncu. Lundstram ve Mendy oynuyor stoper. İki, bir bakıyorsun gol yiyorsun. Geriye düşüyorsun. Dens bile oyuna giriyor. Şimdi bunları biz şimdi
Denswil ile Serdar Saatçi orada, Mendy ile Lundstram stoperde.
Evet, doğru.
Hüseyin var bir de stoper yeni sakatlıktan çıktı.
Hadi, hadi onu da saymıyorum ya da sakatlıktan çıktı diye.
Hadi sakat. Doğru. Ben de hani üç derken ama sonuçta üç kişi almışsın. Yani sakat makat bir iş yani bir iş görürse saha içinde hamle yapacaksın Hüseyin'i. Şimdi böyle bir aynı stoperler. E bütün sene biz neyi eleştirdik? Bizim gibi herkes ya Mendy orta saha alındı. Ya bu adam altı sekiz böyle hibrit bir oyuncu iki pozisyonda oynuyor, orta saha oynasın değil mi? Yok. Okay ve Ozan. Şimdi e, Okay ve Ozan ne hayali kurdurur bir Trabzonspor düşün takımına? Hiçbir hayal kurdurmaz. İki tane üç aşağı beş yukarı birbirine yakın oyuncu. Ozan tabii birazcık daha farklı Okay'a göre.
Ozan o eskiden delici koşuları falan vardı.
Şimdi yok hiçbir şey yok.
O da kalmamış.
Hayır, ya bir ara hatırlıyor musun? Beraber odada seyrederken Ozan oynuyorum falan yani öyle espri yaptık yani iş oraya geldi. Şimdi Umut Güneş var evet o kadroya Abdullah Avcı aldığında geçen sene o oynattı, bu sene oynatmadılar.
Muhammed Çam.
Yani mesela Muhammed Çam'la başlayıp üç dört maç görmek gerekir. Bunun yerine mesela bu çıkan kadro ne biliyor musun? Ya beraberliği oynayayım atarsan bir gol atayım. Ya iki tane stoper o altı numarayı yapıyorsun. Önde iki tane oyuncu aynı şekilde defansif. E zaten var ya çıkan kadroda hücumda defon var. Ciddi anlamda etkisiz bir. Yani düşün hala sen Draguş'la falan yani ilk on birde sahaya çıkıyorsun. Şimdi bunları biz Abdullah Avcı zamanı eleştiriyorduk. Ya Draguş oynar mı? İşte orta sahada Okay Ozan oynar mı? Stoper Mendy'nin ne işi var stoper? Aynı şeyleri Şenol Hoca yapıyor. Hem oyuncu tercihleri aynı Abdullah Avcı'ya göre hem de oyun anlamında daha da geriye gitti. Net bir şekilde görülen bu. En son benim söyleyeceğim ne biliyor musun?
Ya bak bu net bir şekilde takım nasıl oluşturuldu diye bak. Bir takım oluşturulması vardır. Bir aynı şekilde e, burada da mesela sen Aspor koordinatörü olarak işte program yapıyorsun. Mesela bir oluşum yapıyorsun. Moderatörü, editörü, kamerası, yorumcusu kim? Ya bir takım oluşturuyorsun burada sen de. Bir takım oluşturuyor, nasıl oluşturdu diye Trabzonspor'un hiçbir fikri yok. Yani Ertuğrul Doğan iyi başkan olabilir. Evet e, ciddi mesai veriyor, borcunu temizliyor ama böyle tekrar borçlanır. Bir takım oluştur.
Onu söylemeye çalıştım ben az önce.
Bak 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 şimdi bunda hayır, doğru katılıyorum ama yine aynı.
Aynen.
Yani bir takım nasıl oluşturuldu diye bir kulübün bir hafızası olur. Yok ki. Sisteme göre oyuncu almıyor. Kim popüler, kim yıldız Trabzon onu alayım onu alayım. Ya Nwakaeme futbolu bırakacak artık. iki milyon iki milyon yetmiş beş
Bugün ceza sahasında bir pozisyonu var. Gördün mü hocam onu?
gör yok
Iska geçti. <laughs> Gücü yok.
Göremedi ya.
ama
Dönüp.
Gücü yok.
şaşırmamak ya iki milyon yetmiş beş bin euro verilmez ya artık bırakacak.
Tabii gücü yok.
Ya bu oyuncuları bu kadar paralar veriyorsunuz, alıyorsunuz. Ya düşün bir takım nasıl oluşturacağını bilmiyorsunuz. Ondan sonra da iki senedir Eylül ayında, Eylül ayında ligin bitmesine sekiz ay kala Ender lige avlu atıyorsunuz.
Şöyle Mustafa Hocam, şimdi karşıda bakıyoruz bugün iki tane takım. Samsunspor geriden dört birlik bir skor yakaladı. Göztepe on kişiyle neredeyse maçın dörtte üçünü bir kişi eksik oynayarak Trabzonspor gibi bir takımı iki bir yenmeyi başardı.
Doğru.
Birisi e, ikinci, birisi beşinci Süper Lig'de. Yani sadece bazı şeyleri transferle açıklamak mümkün değil gibi geliyor bana, ne dersiniz?
Şimdi transferle açıklamayalım ama transferler yapılmış, yanlış transferler yapılmış.
Ya da bütçeyle.
Bench'i de aynı, sağdaki de aynı. Baktığın zaman sağ bekte Trabzonspor'un en son Ozan'ı çekti, oraya koydu. Önde bakıyorsun Okay, Ozan. Sonra Denswil giriyor Ozan. Sonra Lundstram. Ya, ya çok çorba oldu.
Bir çorba oldu değil mi bir ara herkesin kafası?
Defansta sonra son dakikalara baktığın zaman arkada darmadağınık bir defans. Koordinasyon sıfır. Kimin nerede oynadığı belli değil. Maç boyunca ihraçtan sonra baktığımız zaman Göztepe sanki on bir, Trabzonspor on kişi oynar gibi.
Evet.
Hiçbir şey fark etmedi yani.
Doğru.
Hele hele ihraca kadar üç tane net pozisyon var ki kaleci Uğurcan devleşti.
Neler neler.
Önlediği pozisyonları hatırlayın. Daha ilk yarıda bitiyordu maç.
Evet.
Ama Uğurcan'ın o başarılı performansı o da nereye kadar? O yüzden kadro mühendisi seçim, oyuncu seçimi sezon başına yanlış yapılmış. Şenol Hoca'ya da hocama katılıyorum. Bir değişim, dokunuş, bir değişiklik de göremiyoruz. Ancak eldeki e, kaba tabir olacak, eldeki mevcut diyeyim, mal diyeceğim de eldeki mevcut bu.
Ürün diyelim hadi.
Ürün diyelim, e, hakaret asla olmasın, e, kimse kırılmasın. Ürün bu. Bu ürünü en kreatif kullanmak için eminim o da çok çaba sarf ediyor. Olmuyor bu kadar. Çok
Yani şu ana kadar bir dokunuşunu hissetmedik biz.
hissetmedik. Bir de bu oyuncularla topa ve rakibe sert oynama anlayışına sahip bu oyuncularla e, Oyun anlayışı, güzel oyun anlayışı yakalama şansın yok. Güzel oyun anlayışı yakalama şansı yok. Kaba oyuncular kalıyor yani. Oyun anlayışı kaba olunca güzel oyun çıkmıyor ortaya. Olan bu kadar.
Bir de şu var. Geçen de söyledim. Bunu hani şöyle bir algı oluştu. Her menajer kulübü soyar. Her menajer işte e, para için bu işi yapar. Değil.
Maalesef.
Fenerbahçe'nin de çalıştığı çok iyi bir menajerlik şirketi var.
Evet evet.
İsimlerini söylemeyelim.
Kötü örnek örnek değildir.
Galatasaray'ın da, heh, Galatasaray'ın da madem ki scout ekibi başarısız, bana göre çok başarısız, o zaman Galatasaray'ı taklit edersin, Fenerbahçe'yi taklit edersin, sana senin kalibrene uygun iyi futbolcular getirir.
Maalesef herkesi etkiliyor.
Ellerinde yüz, yüz elli, iki yüz sisteme uygun. Çünkü şimdi başkan iyi niyetiyle diyor ki Şenol Hoca transfer listesi hazırlıyor. Ocak ayında da transfer yapacağız. Ya oradaki transferlerde takımla adapte olmazsa, e, doku uyuşmazsa o zaman ne olacak? Ben bu e, tamamen macera. Artık ben onu görüyorum.
Şaşırır mısın?
Şaşırmam.
Şaşırma <laughs> yani olmazsa.
Şaşırmam. Çünkü Şenol Hoca'nın işi değil.
İyi de mesela şimdi şu anda kaç puan var?
Hoca takımı sevk ve idare eder. Transfer yapmaz.
dokuzar maç diye düşünelim liderle. İkisi de dokuz maç çünkü. yirmi beş on iki. on üç puan fark var şu anda.
Kötüsü
Acaba devre arasında bu kadar büyük çaplı devre arası, çünkü transferi ne kadar başarılı olur bilmiyorum.
bence. Bak. Geçen yıl yap bana
Lazım mı?
Tabii bir de iyi oyuncular çok, yani ücretleri de çok
bana kalsa tabii.
Tabii.
yüksek iyi oyuncular.
Geçen yıl yapmadılar mesela. Geçen yıl yapsalar belki Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olacaklardı. Orta sahaya bir iyi oyuncu alsalardı. Başkan dedi ki o zaman biz dedi e, zaten şampiyonluk yarışında yokuz.
Gelecek yılı düşüneceğiz dedi.
Biz bütün e, birikimimizi işte o şey yaz transfer döneminde yapacağız.
Heh, buyur.
Yaptı. on üç tane transfer. Şu anda hangi oyuncu kalsın diye Şenol Hoca'ya sorsan, Şenol Hoca zaten bunun cevabı Uğurcan Çakır hariç hepsi gidebilir dedi hatta, hatırlayın. Bir konuşmasında ilk geldiğinde.
Ya diyeceğim bu, evet evet.
E şimdi Ocak ayında transfer yapacaksın da yine bu ekip mi yapacak? Şenol Hoca ya teknik direktör transfer yapmaz.
Ya yapar da.
Sen sportif
Hayır.
Yapar.
direktörün olur. Hayır şöyle.
Teknik direktör transfer yapar, yapar ama böyle yapmaz.
Ş- teknik direktör en iyisini tek,
<laughs>
Tabii.
teknik direktör en iyisini ister. Şenol Hoca'yı hiç unutmuyorum. Ben dedi teknik direktörlük hayatımda bir tek futbolcu istedim. Yakın zamanda söyledi bunu. Adrian Mierzejewski. O da biliyorsun beş buçuk milyon euro verilmişti.
Hmm.
Polonya lig tarihinin en pahalı <laughs> transferlerinden biri olmuştu. Gerçi çocuk Avustralya'ya gitti, Arap Yarımadası'nda falan başarılı da oldu yani. İyi bir oyuncuydu. Hani Şenol Güneş mevkiyi verir. Ama mevkiyi verdi diye gene scout ekibinin önüne giderse o, o zaman risk. Çünkü başkan iyi niyetli gidip alıyor.
Şimdi
Doğru değil. Keşke Onuachu'yu alsalardı. En azından onun üzerinden gol atar Trabzon maç kazanırdı.
Ya bir antrenör şimdi e, pardon Mustafa Hocam, bir antrenör Tabii ki bir kulübün bir öyle bir kurumsal bir transferle ilgili çok ciddi bir hafızası olması gerekir. Ama bir teknik adam doğru dediğin gibi de söyleyecek, diyecek ki tabii karış. Bir, yani Şenol Hoca şunu söylemesi gerek. Ben sol bek istiyorum ama özelliği bu.
Sen dersin ki tarif edersin, ismin gelir sana,
Evet, altını do altın. Heh, tabii altını doldurması lazım.
Ya dersin ki dersin ki hücum beki istiyorum, atletik olsun, hızlı olsun veya defa, def, defansif olsun işte vesaire.
seçersin içinden. Şu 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 özellikleri olsun.
Ben sağ bekim çıkıyor. Ben orada böyle bir üçlü oyun da oynarım.
Bir kısmını da verirsin ismen.
Aynen.
Tabii ya dersin ki şu isimlerle de görüşün.
Bir kısmını tarif edersin.
Ya bir şekilde bilmesi gerekir. Trabzonspor'un e, yani yalnız biz tabii transfer üzerinden okuyoruz ya, tekrar bu devre arası transferle düzelmesinden daha önemli oyun anlamında düzelmesi gerekir.
Ya ya hocam,
Trabzonspor bak a,
Oyun aklı kim hocam?
Samsun'un transferi tahtası
bak bak
Yok ki.
kapalı. Yok. Transfer üzerinden okuyoruz.
antrenör farkı biz tabii e, hocam çok bir dakika bitiriyorum hocam, kusura bakmayın.
Tamam hocam, estağfurullah, buyur hocam. Çok da güzel söylüyorsun.
E, estağfurullah Mustafa hocam.
<laughs>
Ya şimdi De Zerbi gitti Marsilya. Marsilya geçen sene on üçüncü sıradaydı. Bu sene yukarılara oynuyor. Adam bir oyun oynuyor. Mükemmel. Yani gidiyor adam antrenör diyor. Yani biz evet Trabzonspor şampiyon olmayabilir bak. Evet şampiyon olması zaten zor. Yukarıya da oynamayabilir ama Trabzonspor, Trabzonspor D N A'sındaki gibi oynar, saldırı, pres yapar. Pres yapmak, koşup mücadele etmek, bunun için kaliteye gerek yok. Bunun için doğru bir çalışmaya, metoda, bir antrenör beceriye var.
Doğru oyuncu yapısı, doğru antrenman yapısı.
Ya antrenör, şimdi bir, ben bunu kabul etmiyorum. Ya işte antrenör geldi, bu Şenol Hoca için de sırf değil. Yani bütün antrenör, ya geldi işte kadro bu. Ya iki bin on altı yılı ben Basel'e gittim. Basel'de UEFA Kupası finali var. Kimle kim oynuyor? Liverpool'la. Klopp'un biliyorsun ilk geldiği sene sonradan takımı aldı. Sevilla oynuyor. Sevilla üç bir yendi abi. Klopp'lu Liverpool'u üç bir yendi. Şimdi elde o Lovren'ler falan oynuyordu. O Miller'lar orta saha falan. Yani nereden nereye Liverpool evrildi. Ama herif kısa dönemde o çok kötü kadroyu UEFA Kupası'nda final oynattı herif. Kaybetti evet Basel'de üç bir. Ama antrenör eldeydi. Şimdi biz böyle sezonu bitiremeyiz. Yani tam Şenol Hoca'ya kötü kadro verildi. Ne yapsın ne yapsın? Her e, mağlubiyetten sonra bu söylersek bu doğru bir şey değil.
Anladım.
Doğru. Ben de şunu ekleyeyim. Ee, mesela Encan uzağa gitmeye gerek yok. İşte geçen yıl Samsunspor'da Gisdol, Alman.
Tabii.
Tutamadılar gitti. Ben hani daha büyük hedeflerim var dedi gitti.
Aynı modelden bir Alman getirdiler.
Ama Thomas Reis'la
Thomas Reis'i getirdi.
Doğru.
görüşürken hayır
Tabii aynı
Aynı.
ama onu anlatacağım ama ama bak orada şunu söylüyorlar.
model, aynı oyun anlayışı hemen hemen. Çok doğru.
Biz işte Gisdol'la böyle bir hava yakaladık. Aynı oyun sisteminden aynı şekilde inşa edeceksen Samsunspor'u gel diyorlar. Transfer tahtamız kapalı.
Hatta sormuşlar da
Tabii.
Tabii.
kim ne, ne olur diye şeye de gidene de.
Tabii. Aynen. Tabii. Tahtamız da kapalı diyor. Adam diyor tamam ben onun üzerinden devam ederim. Devam ediyor. Şimdi Samsunspor şimdi Ocak ayındaki transfer döneminde yasak bitiyor iki dönemde. Yaz ve bu dönem. Ee, yaz transfer dönemi için çalışma yapıyor. Yani canlı bir örnek var. Konuşmamın başında dedim ya, Samsunspor örneği. Transfer yapmadan da bir şeyler yapılıyor. Samsunspor'un sezon başında hangi oyuncusunun dört büyükler talip olur da alırdı?